Merhaba sevgili seyirciler, şehir ekranından, divanhaneden hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Tahsin Görgün Hoca ile bir ders halkası şeklinde birlikteliğimiz devam ediyor. İslam düşünce tarihini, buna bağlı olarak Türk düşünce tarihini ve özel olarak da Osmanlı düşünce tarihini konuşacağız. Bunlarla ilgili iddiaları, varlık yokluk sebeplerini, orijinalliği, özgünlüğü, etkinliği gibi konuları konuşacağız ve tabii e, sohbet halkamızın sonuna doğru da geleceğin inşasında veya zamanımızın ihyasında bu geçmiş zaman bilgisinin birikiminin rolü nedir sorusuna cevap arayacağız. Fakat bir önceki bölümümüzde konuşurken ben hocaya bir konuyu hatırlatmıştım. Demiştim ki aslında e, bilimler tarihine baktığımızda ya da ilimler tarihine baktığımızda Müslümanların farklı bir tavrıyla karşılaşıyoruz. Hatta gelişen ve modern dünyanın bugünkü uygulamasının aksine bir tavırla. O da neydi? Hoca da onun altını doldurdu, epeyce açtı. Çok güzel örneklerle Slavlarından, Hintlerinden, Çinlerine varıncaya kadar çarpıcı örneklerle o sorunun da altını doldurdu. Lütfen bir önceki bölümü mutlaka izleyin. En azından bu bölüm bittikten sonra birleştirme açısından. O da neydi? Müslümanlar karşılaşmış oldukları bilgi birikimini düşman bir medeniyetin veya savaştıkları bir medeniyetin birikimi olmasına karşın reddetmek veya yok etmek veya yakmak yerine Romalıların yaptığı gibi mesela bir örnek olarak onları alıp incelemeyi ve kendi varlıklarını merkeze alarak yaşatmayı, hatta bütün veçelerle taşımayı, yani sansürlemeden de geleceğe taşımayı bir vazife bildiler demiş idik. Bugünkü düşünce tarih yazımına ya da medeniyet tarih yazımına baktığımızda, oluşturulan hegemonik söylemlere baktığımızda bütün insanlığı mutlu edebilecek veya bütün insanlığa hitap edebilecek bir düşünce hayatı açısından Müslümanların bu tavrı ne anlam ifade ediyor ve bugün bu nasıl örneklendirilebilir, değerlendirilebilir hocam?
Evet, bu tabii çok e, e, mühim, çok esaslı bir e, mesele. E, özellikle son iki yüz yıl e, bu yönden e, çok çok önemli. Son iki yüz yılda e, Batılılar, tabii önce Avrupalılar, e, sonra Amerika, Avrupalılar dediğimizde ona biraz Rusları da dahil etmemiz lazım. E, Ruslar ve Batı Avrupalılar önce e, bütün insanlığın e, yaşadığı bölgeleri istila ettiler. Yani bu kolonyalizm, sömürgecilik dediğimiz hadise e, ve daha sonra da İkinci Dünya Harbi sonrasında da e, Sovyetler Birliği ve e, Amerika Birleşik Devletleri bu e, tahakküm şeysini üstlendi, konumunu onlar yürüttü. E, bunu e, yaparken de sadece e, mevcut olan e, imkanları e, kendi çıkarları için kullanmadılar. İnsanlığın bütün geçmişini de bu manada değiştirdiler. Çok, yani insanlığa yapılmış büyük bir zulümdü, yani haksızlıktı. E, ve bu insanlığa yapılan e, haksızlığın e, en önemli e, alanı, e, bütün e, insanlığın e, hayrına olan ne varsa, en azından kendi tanımlarına göre bunların tamamının Batılılar tarafından e, bilindiğini, bulunduğunu, insanlığa öğretildiğini savunan bir tavırdı. Bugün bile Türkiye'de e, üniversitelerimizde e, bilimler, okutulan bilimlerin tarihlerini e, dikkate aldığınızda, işte mesela fizik tarihi söz konusu olduğunda orada sadece Batılıların yaptıkları anlatılır.
Matematik, coğrafya hepsi öyle.
İşte matematik, coğrafya, hukuk, e, işte siyaset bilimi, e, bütün sosyoloji, psikoloji vesaire tamamı ne kadar ne varsa üniversitede, e, işte mimarlık mesela, yani oralarda e, sınırlı ölçüde işte şeyin, şeyin İslam ve Batı dışı e, toplumların, medeniyetlerin e, birikimi genelde zikredilmez. Bizim şeyimiz bile e, Türkiye'de e, İslam medeniyet birikimi, hatta Türk edebiyatı bile anlatılırken böyle Batı merkezci bir söylem vardır. Yani mesela ben e, Türk edebiyatı e, dönemlendirmesi, Türk edebiyatının e, tarihi anlatılırken yapılan dönemlendirmeye baktığımızda şöyle bir dönemlendirme vardır. İslam öncesi, İslam tesiri altındaki e, Türk edebiyatı, bir de sonra Batı e, tesiri altında Türk edebiyatı diye.
Hiç tesirsiz bir dönemi yok yani.
Evet, yani kendi özgün varlığı olmayan bir edebiyata sahibiz. Ve bunu yaparken de esas itibariyle yani bulunduğumuz halin artık Batı'nın tesiri altında olmaya razı ve onun e, tesir tarihinin parçası olmayı e, meşru olarak gösteren, tabii tabii gösteren, ilerleme yani gelişmiş olmanın bir alameti falan diye tabii öyle bir e, bir sunum söz konusu.
Hatta bir üstünlük sebebi. İnkişaf.
Yani bak şeyin Türk edebiyatından bahsediyorum ben. Türk edebiyatı tarihinden. Aynı şekilde mesela bütün bir e, tarih anlatılarında e, şeyler, yani ilk çağ, orta çağ, e, yeni çağ diye yapılan ayrımlar mesela.
<laughs> Zaten öyle. Yeni çağ, yakın çağ dönemlendirmeler büyük bir felaket.
Bu dönemlendirmenin kendisi kendi başına.
Edilgen bir anlayış.
Evet. Yani şimdi bunları dikkate aldığımız vakit
Ama bir hatırlatma yapayım müsaadenizle. Bu sadece daha da bunun acısı ilkokul ders kitaplarından başlayan bir serüvenin olması ve zihnin buna güdümlenmesi.
tabii. E tabii şeyde yani ilkokulda e, mesela daha e, sınıfların duvarında o çağlarla alakalı böyle bir e, bir şey, grafik.
Grafik,
E, dolayısıyla e, o sınıfta bulunan çocuğun zihnine istese de istemese de o bir şey gibi, e, sanki fiziki bir hakikatmiş gibi, gerçekmiş gibi e, nakşediliyor.
mıh gibi
Halbuki e, biraz onu belki vakti geldiğinde biraz konuşuruz. E, on dokuzuncu yüzyıldan önce e, yani ilk çağ, orta çağ, yeni çağ falan yok. Tamamen farklı bir dönemlendirme var. Çok yepyeni, çok garip ve gerçekten de insanlığın geçmişini tarif eden bir dönemlendirme. Ama Batılılar bunu yaptılar. Yani o yani bu tabii ki bilerek, gayet açık farkında olarak
bilerek yaptılar. Ve tarihi tam bir mankurtlaştırma aracı olarak kullandılar.
kesinlikle o, onu yaptılar zaten. Şimdi bunu e, dikkate aldığımız vakit e, şunu e, söylememiz lazım. E, Müslümanlar, yani Müslümanlık e, aslında e, e, insanı kemalle e, yöneltir. Yani ne demek bu? E, bir insan kamil insan olmak için uğraşır. Ne demek? İnsanlık noktasında eksiği olmayan bir varlık. Yani kamil bir Müslüman, kamil bir insan demek zaten. Dolayısıyla yani bizim e, klasik düşünür, düşüncemizde kitaplar var. Kitapların içerisinde bölümler var. E, insanı kamil diye bölüm. Orada e, kimdir? Kim olabilir insanı kamil? Ahir zaman peygamberi. Peygamber Efendimiz yani. Kamil insan o. Kamil insan demek ki ahir zaman peygamberi. Biz de insan olarak kemalimizi elde etmek istiyorsak e, o e, ahir zaman peygamberini temessül etmemiz lazım. Onun yani e, hayat düzenini o inancıyla, ahlakıyla, e, şeyleriyle, idealleriyle, arzularıyla, dualarıyla üstlenmemiz demek yani. Bu. O bizde tahakkuk ettiğinde biz de e, kendi imkanlarımızda, kendi kabiliyetlerimizde kemali elde etmiş olacağız yani. Şimdi bunu biz genellikle e, genellikle unuttuğumuz bir şey. İnsanlıkla Müslümanlığı böyle birbirinden ayıran bir e, söylem söz konusu. Eğer bir şey insani ise e, İslami olmayabilir veya İslami ise insani olmayabilir gibi bir e, anlayış e, ortaya çıktı. Öyle değil.
Yani e, İslamiyet insanların sahip olduğu bütün kabiliyetlerin e, inkişafını temin eder. Yani ben Müslümanım ama şu kabiliyetimi geliştiremedim diyemezsiniz.
Ve ilk insandan başlar.
Tabii ki ta başından itibaren günümüzde de. Mesela bunu biz e, neyle mukayese edersek daha net olarak görürüz. İşte mesela e, diyelim Hristiyanlık. Şimdi Hristiyanlık her halükarda der ki mesela işte cinsellik kötüdür baştan. Halbuki bizim e, peygamberimiz ne buyuruyor? E, bana sizin dünyanızdan üç şey sevdirildi. Onlardan birisi de kadınlar diyor yani. Yani güzel koku, namaz ve e, kadınlar diyor. Şimdi demek ki öyle cinsellik bizim dinimizde kötü değil. Aynı şekilde mesela şey, e, dünya ile ilişki mesela. Diyelim ticaretle uğraşmak kendinde kötü değil. Nedir? Eğer siz yani şeyle alakalı e, diyelim tüccarların ahiretteki konumuyla alakalı hadis-i şerifleri okuduğunuzda nedir? O e, şeyini, işini gereği gibi yapan, helal ve harama riayet ederek ticaretini yapan tüccar ahirette şeyler, sıddıklar ve nebilerle birlikte haşrolacak. Şimdi bunlarla alakalı bir sürü hadis-i şerifler var. Şimdi aynı şekilde mesela siyasetle uğraşmak, devlet adamlığı vesaire kötü olarak kabul edilmez. Nedir? Tabii ki çok riskli. Gerçekten de insanlar kendilerini çok kolayca kaptırabilirler. Dolayısıyla orada insanın kendi insanlığını, Müslümanlığını, ilkelerini muhafaza etmesi çok zor. Öyle olduğu için hakikaten e, yani çok dikkat dikkat edilmesi gereken bir şey. E, eğer insan bir anlamda orada e, bazı hassasiyetlere e, dikkat edemeyecekse, bizim alimlerimizin uyarıları onlarla alakalı, o zaman o alanlardan uzak durmak. Niye? Taşıyamayacağın yükü üstlenmeyeceksin o manada yani. Ama o yük o kadar ağır ki onun hakkını vererek yaptığınızda o zaman da yine adil bir yönetici nedir? İşte yine sıddıklarla, nebilerle, peygamberlerle birlikte haşrolacak. Onlarla alakalı bir sürü hadis-i şerifler var. Şimdi bütün bunları dikkate aldığımız vakit bizim dinimiz o dünyevi hayatı zaten ahiretin mezrası olarak, tarlası olarak bize sunuyor ve dünyayı imar etmeden ahiretin imar edilemeyeceğini bize öğretiyor. Bunların hepsi birlikte. Ama Hristiyanlığa bakıyorsunuz. Hristiyanlık tamamen dünyayı da, kadınları da, efendim şeyleri de, e, siyaseti de, her şeyi şey yapan, ötekileştiren, kötü olarak gören bir söylem. Şimdi, şimdi Hristiyanlıkta böyle diye biz Müslümanlar olarak da e, biz kendimizi Hristiyanlarmış gibi düşünerek e, bütün bu alanlara bakamayız ki. Bunu, e, bunların hepsini dikkat alarak şunu ifade edeyim. E, şimdi Hristiyanlar e, söz konusu olduğunda e, Hristiyanlar çok açık bir şekilde e, şeyin İnsanların gerekirse zorla Hristiyanlaştırılmasını savunurlar. Mesela Augustinus'un, Augustinus e, miladi e, beşinci yüzyılda yaşamış önemli bir e, teolog. E, Hristiyanların çok önemli isimlerinden birisi. O çok açık bir şekilde diyor ki insanları ne edip edip Hristiyanlaştıracaksınız. Eğer Hristiyanlığı kabul etmezlerse, kiliseye girmeyi kabul etmezlerse öldürebilirsiniz. Onları öldürmeniz onların daha fazla hayrınadır. Çünkü Hristiyan olmadan yaşadıkları sürece yapacakları kötülüklerden dolayı ahiretteki şeyleri, konumları çok çok daha kötüleşecek. O zaman Hristiyanlığı kabul etmeyen birisini öldürürseniz daha az kötülük yapmasını sağlayacaksınız. Onun lehine bir durum diye onu savunuyor ki bütün Engizisyon sisteminin ve daha sonra bu Engizisyon sistemi modern devletler tarafından, batılı devletler tarafından üstlenildi. İşte yani tutup nedir? İşte Fransa modern devlet, onun, onun bütün ideolojisine, efendim hukukuna, bütün e, işte kültürüne, onun doğru olarak kabul ettikleri şeyleri kabul etmediğin vakit senin yaşama hakkın yok. Modern dünya böyle bir dünya. Ama İslam medeniyeti böyle değil. İslam kültürü böyle değil. Daha Peygamber Efendimiz hayattayken Yahudiler ve hatta müşriklerle birlikte me- meşhur Medine vesikası hazırlanıyor. Ama aynı şekilde Müslümanların yaşadığı bütün toplumlar farklı din ve dil mensuplarının barış içerisinde birlikte yaşadığı toplumlar. Onun en son örneği de on dokuzuncu yüzyılın ortalarındaki o İstanbul. İstanbul'da yapılan nüfus sayımında nüfusun, İstanbul nüfusunun yüzde elli beşi gayrimüslim. Hilafet merkezi. Orada Rumlar da var, Ermeniler var, Yahudiler var, Katolikler var, Protestanlar, hepsi var yani. Ve hepsi barış içerisinde yaşıyor İstanbul'da. Şimdi bunu dikkate aldığımız vakit bizim yani Müslümanlar olarak hem Müslüman olmayanlara hem de diğer aramızdaki ihtilaflar vesaire söz konusu olduğunda onlara bakışımız çok farklıdır. Onu bizim gerçekten e, bugün bu bakış açısına bütün insanlığın çok ihtiyacı var. Hem geçmişe yönelik hem bugün hem geleceğe yönelik olarak.
Do- dolayısıyla aslında yazarken ve yaşarken e, bu anlayışı terk etmek lazım ama peki Batı'nın bu hegemonik anlayışını tarih yazımında veya hayatı inşada vazgeçme eğilimi var ki burada biz tabii Müslümanlar açısından konuşuyoruz ama bu Batı merkezli tarih yazımında Çin yok mesela.
Hayır. Yok, tabii ki yok.
Yok, Çin yok.
Yok, Hint yok.
Ee, Hindistan yok.
Şey yok. Bütün o Amerika e, yerlileri yok.
Afrika yok. Yok yani.
Yok tabii.
İnsanlığın büyük bir ekseriyeti yok. Tarihte de ve bugün de yaşayan büyük bir ekseriyeti yok.
Evet.
Yani böyle bir tarih yazımı veya böyle bir anlayış insanlığa ne kazandırabilir, ne getirebilir?
İşte yani o tahakküm başka bir şey değil. Hatırlama dedik ya, insan düşüncenin bir şeysi.
İnsanlığın hafızasını resmen yok ediyor. Büyük bir kısmını, bir kısmını da tarif ediyor. Bu şey gibi yani. Bir insan düşüneceksiniz. Bir insan, diyelim otuz yaşına gelmiş bir insan. Siz ona tutacaksınız. Diyeceksiniz ki sen şöyle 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 bir varlıksın diyeceksiniz. Onu e, sadece e, bir cihetten ve belki onun da lehine olmayacak bazı e, hikayeler üzerinden e, ona anlatacaksınız. O sen kimsin denildiğinde o e, belki kendisine ait olmayan, belki hiç alakası olmayan şeylerle kendisini e, tanımlayacak. Şimdi bu tanımlasa orada kalsa yine çok fazla önemli değil. O insan karar verirken o hafızaya dayalı olarak kararlar verecek. Doğru olmayan e, malumata, verilere dayalı olarak verilecek olan kararların doğru olma ihtimali var mı yani? Yok.
Aslında e, iş dönüp dolaşıp yine bu mirasın varisçisi olan bizlere düşüyor.
Kesinlikle. Niye? Biz Müslümanlar olarak bütün insanlığın e, birikimini tevarüs ediyoruz. Niye? Bütün insanlık çünkü e, nebevi hikmetin e, varisi, nebevi hikmetin e, tesir tarihi olarak mevcut zaten.
Aslında bu bölümde İslam düşünce geleneğinin bir e, ana damarı olarak düşünce tarihine girelim diye düşünüyorduk ama o kadar önemli konulara temas ettiniz ki ona fırsat kalmadı. Bir sonraki bölümde e, isterseniz Türk düşünce tarihiyle sohbetimize devam edelim. Sevgili seyirciler, bir sonraki divanhanede buluşmak üzere. Hoşça kalın efendim.